günümü kutluyorum. 20 you are mi? Going to 20 today. Yes. <laughs> bugün mü right? 20. doğum günü? So öyle mi? Today is your birthday. O zaman bugün doğum <laughs> gününüz. öyle so mi? We have a surprise party Biz for you. Biz size bir sürpriz parti hazırladık. Evet sevgili seyirciler, Harry Potter'ın dünya yıldızı onlu yaşlarını geride bırakıp 20'li yaşlarına ATV Haber Stüdyosu'nda giriyor ve biz onun için ATV Haber thank olarak küçük so ve sürpriz bir Doğum günü partisi hazırladık. James sen. Oliver. Happy yeah, happy birthday. Happy birthday. Yeah. Okay. Together. Have Together. Have Together. to you. <laughs> Thank you. you are lucky indeed. You know that maybe hundreds of thousands of girls in the world dünyada yüz binlerce kız sizin yerinizde olmak istiyor aslında. Çünkü Harry Potter'ın ilk aşkı rolünü siz oynuyorsunuz. Ve size öpçü bir de değil mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çok şanslıyım doğrusu. Bu konuda olmaktan çok şanslıyım. Sizin de söylediğiniz gibi benim yerimde olmak isteyen çok kişi var. Okay. Happy Tekrar doğum günü kutluyoruz Katie. Geldiğiniz için de çok teşekkürler. <laughs> çok teşekkürler James, James, Oliver. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler Harry Potter'ın dünya yıldızlarıyla bu akşam...